Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulaturk'e hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ranch Simulator'dayız. Bir süredir ben Ranch Simulator videosu çekmiyordum. Siz eski videoları izlediniz ama şu anda özellikle bugün ard arda böyle Ranch Simulator videosu çekmeyi düşünüyorum ve bunları size belki de bir hafta içerisinde hepsini her gün bir tane gelecek şekilde yayınlayabilirim. Yani bir sürü konu var. Yapmam gereken bir sürü iş var. Her işi ayrı bir video halinde yapacağım gibi duruyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Özellikle kanalıma yeni geldiyseniz takip ederek, videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi neler yapacağız hemen ondan bahsedeyim. Bir önceki bölümdeki yukarıdaki kartlarda eski bölümleri bulabilirsiniz. Şöyle dayıcım ben bir geçebilir miyim? Ablacım beni baga soktun ya. Ablacım diyorum ama sen bakayım. Evet ablaymış. <laughs> Bir sürü domuzumuzu kaybetmiştik. Açlıktan ölmüştü garibanlar. Aşağı yorum bırakan arkadaşlar da olmuş sağ olsunlar. İşte neden şeyi kurmuyorsun diye. Ne denir? Silo ve değirmen. Bu bölümde veya bu haftaki bölümlerde onların hepsini yapacağım arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir sürü iş yapmam gerekiyor. O yüzden öncelikle şununla başlayalım. Bir önceki bölümde hatırlarsanız burayı boyamıştık. Ben hatta buraları da şey yaptım. Bir tane de eti gözden kaçırmışız. Onu da buraya koydum. Manuel makineleri sattım çünkü para kazandık bayağı bir. Hatta hala 5000 dolarım var. Bayağı bir harcamış olmama rağmen. Şöyle ışıklar falan koydum. Buraları doldururum diye düşünüyorum. Işıkları her girdiğinizde açmanız gerekiyor. O yüzden şöyle güzel güzel ışıklarımız yansın. Aslında bu kısmı çok uzatmak istemiyordum ama uzuyor şu anda. Ya bir geçebilir miyim? Allah Allah. Sonra diyorlar ki domuzları neden kestin? Abi içeri girmeme izin vermiyor hayvan. Ne yapayım? <laughs> Bugün de belki domuz kesebilirim. Yani bu videoda olur mu bilmiyorum ama neler yapacaktım. O kadar çok şey var ki aklımda, hemen hızlıca yapalım istiyorum. Birincisi markete gideceğiz. Neydi? Otomatik makineleri alacağız. Hemen o işi halledelim. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Covid olmamışsınızdır. Olduysanız da hafif atlatmışsınızdır siz ve aileniz. Ben olmadım bu arada. Hiç. Umarım da olmam. Aşılarımı da oldum. Size de tavsiye ediyorum. Şimdi. Burası değil, burası değil. Sürekli yem alıp geldim falan bu hayvanlar büyürken. Şimdi artık ondan da kurtulmak istiyorum. O yüzden bir sürü şey yaptım. Hepsini göreceksiniz birazdan. Hala ineğim yok. O yüzden süt kabına gerek yok. Tava zaten bir tane yeterli. Soğutucum yeterince var. Bunlara gerek yok. Tamam. Bu iki makineyi alacağız sadece. Rica ederim. Yine geleceğim. Görüşürüz ablacığım. Hop. Hemen şunları şuraya koyalım. Bir de beyaz boya almıştım. Berkay'la oynadığımızda şu an kendisi yok.
Belki onunla da çekeriz, bilmiyorum. Onunla hiç konuşmadan girdim ben şu anda oyunu çekmeye başladım. Berkay'la beyaz boya alamamıştık, para kalmamıştı. Şimdi tabii domuzlardan parayı kazanınca beyaz boya da aldım arkadaşlar. O yüzden onu da orada unutmuşum. Hırdavatçıda. Hazır dedim şey yapmışken onu da alalım. Şurada geyik var ama uğraşmayacağım. Domuzdan bayağı bir para kazanılıyormuş. Gerçekten de eğer işte şey yaparsanız, fazla domuz yetiştirirseniz bayağı para kazanılıyormuş. Şu şey, kaybettim. O kırmızının üstünden geçmezseniz kaybolmuyor. Sürekli kalıyor. Ben sinir oluyorum ona. Şöyle hemen yanlayalım. Buraya kadar gelmişken paramız ne kadar? 2500. Almamız gereken bir şey var mıydı acaba ya? Abi, buradaymış. Şuraya bir yere koydum. Sonra da çektim gittim. Beyaz boyam burada kalmış. Metal falan almama gerek var mı ya? Neyse geliriz sonra. Bir ghosting gibi bir şey oluyor. Videoya yansıyor mu bilmiyorum ama onu nasıl engelleyeceğimi bilmiyorum. Şu an hani siz de görüyor musunuz? Kayıta da yansıyordur belki. Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda ne yapacağımı söylerse sevinirim. Yani ayarlara baktım. Motion blur gibi bir şey var. Hani onu kapattım. Bulanıklık diye Türkçe'ye çevirmişler. Aa, araç da alacaktım bugün ya. Hatta at da almam lazım. Yani bunların hepsini bir arada bir bölümde yapmak istemedim. O yüzden belki de diyorum ki işte her gün bir bölüm ranch gelecek şekilde size ayarlarım. Eğer istiyorsanız bu arada aşağıda beğenilerle, yorumlarla bana belirtin ki ben de Ranch Simulator çekeyim sizin için. Şimdi buraları falan yıkmadık hala. Şu evi de mesela değiştirmek istiyorum. Yeni ev yapmak istiyorum falan filan. Çok planda çok şey var da yapamıyorum şu anda. Bunu değil ya, boyayı alacaktım. Neyse şuraya koy. Beyaz boyamızı şöyle koyalım. Şimdi bu ne makinesi? Bu kıyma. Tencere gel. Kıyma makinesini şuraya koy. Bunu da buraya koy. Güzel. Bunu da aldım. Sosis makinem de var. Eti adı bunun içine koyalım. Sosisler bu tarafa düşsün. Şimdi ne yapacaktım? Şunu yıkmak istiyorum. Tavuk kümesi yenisini yapacağım. Lüks tavuk kümesi mi ne bir şey gelmiş. Bir dakika dur, hemen bakalım. İnşa et. Neydi o? Şu pahalı kümes. <laughs> 100 tane kalas istiyor ki bir sürü var bende. 52 tane de metal istiyor. 30 tane tavuk beslenebiliyormuş burada. Onu yapmak istiyorum. Şunu yıkıp, hatta niye bekliyorum ki? Yık gitsin. Haydi görüşürüz. Şunları belki kullanabilirim. Ama nasıl kullanacağım ya? Şunları kullanabilirim. Öbür tarafa doğru yaparsam. Burası çok sıkıştı. Onu da istemiyorum ya bu evin etrafı. Bunları da buradan taşıyamıyoruz. Keşke böyle alıp başka bir yere götürme seçeneği falan olsa. O da yok maalesef. Şimdi beyaza boyamamız gereken yerler şu aşağılardı.
Evet. Evet, işte bu. Boya abicim. Gördüğünüz gibi her tarafa kalasları koydum. Evet ya. Kapıyı da beyaz yapayım mı? <laughs> Vallahi çok güzel oldu kapı beyaz olunca. Tamamdır. Berkay görünce şok olacak. Neyi yapacaktım başka? Ha ha ha. Silo. Silo ve şey. Onları bu tarafa doğru yapacağım. Çünkü bir dakika, neredeydi o? Burada değil. Şuradaydı galiba. Heh. Ambar diye geçiyormuş. Mesela ay nereye gitti? Şöyle iyice bu tarafa doğru yapacağım. Sonra şuraya mesela at çiftliği de kurmak istiyorum. O yüzden şöyle kuralım bence bunu. Bir bakayım. Bunun üzerine gelince gösteriyordu. Heh. Oo. Buraya da atı koyduk mu? Tamam, her tarafı kapladı. Şuralara zaten yemlik koymamıştım. Böyle süper oldu. Ne istiyor? 50 çimento, 125 metal. Basit. Bunun yanına da hemen şeyi koyacağım. O neredeydi? Yel değirmeni. Söyleyen çok arkadaş vardı sağ olsunlar. Hani yardımcı olmak için. Onu da koyduk. Yel değirmeninin de bölgesini açabiliyor muyuz? Şununkini kapatalım. Heh, bu da yel değirmeninki. Süper. Oo, sanki bu daha mı büyük? Harika. Bu sadece metal istiyor. Allah, bizim o kadar metalimiz yok mu ya? Olmaz mı? Bir sürü aldım ya. Koş koş koş. Hemen şu metallerle bunları bir tamamlayayım arkadaşlar. Bunu yapmamı isteyen arkadaşlara da buradan selamlar. En sonunda bunları tamamlamış olacağız. At almak istiyorum. At için para biriktirmem lazım. Böyle iyi güzel şeyi nesi derler? Seviyesi yüksek bir at almak istiyorum çünkü. Bayağı bütün metaller de buraya gitti ha. Kaç kaldı? 25 daha istiyor. Bol bol almıştım. Ama gördüğünüz gibi 75 metalim kalacak. Hani bunun yarısı buraya gidecek. Çok fazla tabii para gidiyor aslında. Ve domuz işi olmasaydı hani bunu yapmak çok zordu. Özellikle atı nasıl alacağımı hala bilmiyorum yani. 50'de çimento. İşte bu. Harika vallahi. Süper oldu. 200 dolar verdim. Yemliği doldurdum. Bütün çanakları doldur. Bütün yalakları doldur. Bakalım hemen şöyle. Artık şeye gidip taşımaktan bıkmıştım. Bakayım. Hemen de buraları kirletmişler. Bir sürü yavrumuz var. Bir sürü. Aa, yenileri gelmiş. Allah!
5 tane daha gelmiş. Çok fazla dişi domuz aldım. Birkaç tane de erkek domuz var şu an, hani hatırlamıyorum sayılarını. Ve çoğaldıkça çoğalacaklar. Ben hani bunun önünü almayacağım. Öyle söyleyeyim. Vallahi her şey dolu. Full. Bu ne? Bu niye dolmamış? Allah Allah. Bunlar dolmamış. Tam da o anda geldi yiyor. Hepsini doldur demiştim. Su bütün çanakları dolduruyor da. Yem yetişmedi mi acaba ya oraya? Neyse ben ona sonra bakarım. Belki de o tarafa yetişmedi. Atla ilgili kısmı da yapacağım. Onu da hatta şuraya yapmak istiyorum. Bir bakayım şöyle. Padok. Şöyle uzaklaşmam lazım. Oo. Abicim. Sığmıyor. Yapma be. Hah. Niye buradan sonrasına gidemiyoruz? Yemek yerlerini... Dur şöyle yapayım bakayım. Yemek yerlerini şuraya koyarım diye düşünmüştüm ama... Bakayım yetişecek mi? Yetişmiyor vallahi. Çok güzel. Öyle bir yerde ki yetişmiyor. Ne istiyormuş bu? 4 metal 100 kalas. Çok kötü oldu. Nasıl yapacağız? Bir dakika şu içeriye bakayım hemen. Çıkmayın hemen yahu. Çekil çekil çekil. Burayı kapsıyor işte. Niye doldurmuyor abi? Vallahi doldurmuyor. Şu arka taraftan çıkayım. Burası da olmaz. Bir tane daha da yapmak istemiyorum ya. Şurası şey olsaydı çok güzel olacaktı. Padok. Padok'u biraz bu tarafa alsam. Yık abi bunu. Şu tarafa şöyle. Neden yapamıyorum? Gece de olmaya başladı. Burada yükseklik var. Ondan mı acaba? Olmazsa bir süre atlara yem falan taşırım artık. Ne yapayım? Bunu öbür tarafa yapacağız o zaman. Öbür tarafta bir boşluk var. Şimdi yatana kadar bu işi halledeyim. Dur. Şunları bir kapatayım. Heh. Yatana kadar bu işi halledeyim. Bakayım şuradan şöyle. Evet, buraya yapacağız o zaman. Of, şu gün batımının güzelliğine bak. Evet, padok bu tarafta olacak. Şöyle geleyim, geleyim, geleyim. Nasıl oldu? Bakayım şöyle. Giriş buradan mı oldu ya? Ha, doğru aslında. Şunu da yıkayayım mı artık be?
İstemiyorum bunu. Heh. Git ya. Pislik içinde burası. Tamam. Oh. Evet, bence güzel oldu padok burada. Şuradan direkt böyle geldim mi hop padoğa gireriz. Bunu da yapayım. Bunu da tamamladıktan sonra artık şey daha mantıklı olur. Atı alıp direkt padoğa getiririz. Kaç tane istiyordu ya? 100 mü? Oo, onları taşımam lazım. Evet, gündüz de olsun diye bekledim. Ve kalasları araca yükledim. Metali verdim zaten, 4 metal istiyordu. Bu kadar yeter mi bilmiyorum, ben az mı aldım bakacağız şimdi. Hemen padoğumuzu da tamamlayalım. Bayağı istiyor. Hemen şöyle hızlı hızlı vermeye çalışacağım. Allah, <laughs> yere attık. Hızlı olalım derken. Kaç tane kaldı? 64 diyor. Yetecek o zaman bence. Yetecek mi? Aa, yetti. <laughs> Ben uğraşırken o arada zaten yapmış. İşte bu. Padoğumuz da hazır. Vallahi süper oldu. Kapıya bakayım. Ana, niye dışarı açılıyor oğlum? Buradan atımızı atlatacağız vesaire, böyle güçlendireceğiz. Aslında çim biçme makinesiyle şuraları bitsek güzel olacakmış. Sevdim. Şöyle bir padok görüntüsü alalım. Bence hemen şöyle bir padok sesi. Vallahi arkada değirmen de gözüküyor. Değirmenle ambarı da yaptık. Ben silo deyip duruyorum ama onları da şöyle hemen bir çekeyim. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Gayet güzel iki tane şeyimiz oldu. Hem silo hem ambar işte veya işte değirmen, ne derseniz adına. Onları da yapmış olduk. Ve artık atımızı getirirsek burada bir padoğumuz da var. Bundan sonra bakayım şu yavrular falan ne oldu, onu da bir göstereyim size. Çıkma çıkma çıkma. Çıkma lan. Oo, bu iş bayağı zor olacak. <laughs> Buradan getirtemiyoruz tabii onu. Gir içeri. Heh. Son anda, vallahi son anda kurtardık. Çok fazla domuz oldu. Şimdi artık kapıdan girip çıkmak bile bizim için bayağı zorlu. Ben şey yapacağım tabii. Keseceğim. Birkaç domuz şey yapmam lazım. Ha bak, bunu doldurmuş sanki. De şunu nasıl dolduracağız ya? Birkaç tane domuz kesip para yapmam lazım. Onu olmadı artık bir sonraki bölüme saklayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.